Öyle bir şey.
Şu an sadece anne var. Kardeşlerim var mı abi?
Dokuz kardeş.
9 kardeştiniz. Hepsi orada mı? Dağıldınız mı?
Ya, hepsi Afganistan'dan. Bir ben.
Buraya geldim.
Ben burada göçmen oldum. Başkası Afganistan'da.
Hiç dönmeyi düşündün mü abi?
Dönme işi Afganistan'da emniyet gelmese dönme işi olmaz. Orada sıkıntı Taliban, IŞİD. Böyle bir sıkıntı var Afganistan'da.
Terör belası orada da var yani.
Ya terör belası bir Türkiye'de kaç senedir terör Afgan, terör en başından Afganistan'da 60 senedir Afganistan'da savaştı. Taliban, IŞİD, bundan Al-Kaide. Bunlar hepsi Afganistan'da baş belası oldu. Pakistan bunlar hepsini Afganistan'da, besledi Afganistan'da gönderdi. Yani hepsi her gün Afganistan'da en azından 20 kişiden fazla insan patlamada olur.
Peki abi burada canın sıkılmıyor mu?
Canı sıkılsam için. Mecburen böyle bir şey.
Ha, başka bir iş hani düşündün mü hiç?
Ya başka bir iş. Kurban Bayramı'ndan sonra bırakacağım işte. Bana.
Kurbandan sonra gidiyorsun yani.
Başka bir yere çalışıyorum.
Nereyi düşünüyorsun abi?
Afyon olur, Ankara olur. Ya,
Konya'ya falan gelirsen haber et. Vallahi yardımcı olurum elimden geldiğince. Orada da var Afgan arkadaşlar var. Çalışıyorlar görüyorum.
Bizim köylülerimiz çok Konya'da çalışıyor.
Yani gelirsen o taraflara falan beklerim. Yani seni gördüm mutlu oldum abi cidden. Mustafa abim dedi zaten. Git orada Hayrullah abim var dedi.
Ne dedi? Ne dedi Mustafa abi?
Hayrullah abim var dedi.
Evet.
O dedi çok samimidir. Sohbetine doyum olmaz git dedi. Konuşun onun yanında takıl dedi.
Sağ olsun. Zaten Kaşgara'da çok kişiyle oturdum. Mustafa abi birdir. Adam çok samimi konuşuyor.
Mustafa abim öyledir yani.
Afganistan'da iş çok zor.
Şu an terör orada devam ediyor mu?
Her bir gün Afganistan'da 20-30'dan patlamada fazla olur insan.
Her gün 20-30 tane.
Her gün, ha, her gün. Bir Oruç Bayramı'ndan sonra bugün ben internet üzerinden gördüm. 300-400 kişi ölmüş. Her bir gün camiye,
Lanet lanet terör her yerde yüzünü gösteriyor işte abi.
Her camiye, millet bir yerde toplandığı yerde orada her yerde getirip patlama yapıyor.
Bir tükenmedi şu terör belası.
Amerika tükenmese terör tükenmez. Bunun her şeyinin menbası var Amerika'da. Sadece Müslümanları dağıtmak için bunu yapıyor.
Üzücü bir durum.
Çok. Şimdi Afganistan'ın %80, %90'ı İran, Pakistan, Türkiye, Avrupa'da göçmendir. Sadece Afganistanda emniyet olmadığı için, yani iyi bir yönetmen olmadığı için bu memleketlerde göçmendir. Olmasa kim yuvasını istemez? Bir kuş yuva ister.
Değil mi? Herkes kendi memleketini ister. İnşallah tez zamanda terör belası biter. Güzel bir yönetim gelir. Siz de ülkenize geri dönersiniz.
Çok zor.
Ailenizle bir araya gelirsiniz.
Bizim orada bir insanın komşusu bozuk olduğu zaman hiçbir zaman o adama yuvası da bir düzen gelmez. Her zaman senin komşun iyi olduğu zaman senin yuvana bir düzen gelir. Komşu kötü olduğu zaman yuvana düzen gelmez.
Sen şimdi İmam Hatip mezunuydun değil mi abi?
Evet.
4 yıllık bitirdin. Vay be.
Ben 2 senelik üniversite okudum. Bir de sınava girdim aynen senin gibi. Bir de ilahiyat fakültesinde çıktım ki bir bölüm değil, ben üç bölümü birden okur dedim.
Oo, 3 bölüm birden bitirdin.
Aynen imam, bu arada hoca, imam, cami imamları, İmam Hatip'te okudum. Hukuk okudum. Savcılık bölümü okudum. Üç bölüm birden okudum. Öyle bir şey var vardı.
Hayat bazen insana öyle bir yol çiziyor ki.
Hayat insanla bazen bir şey yapar ki sen her şeyden umudun kesilir. Ama yine de hayatta umutsuz yaşayamam. Hayat bir umutla yaşasın. Hayat umutsuz olmaz.
Umutsuz olmaz.
Evet. Biz neler çektim ta bara Türkiye, İran'dan insan kaçakçıları, biz kaçak girişi neler çekti olarak.
Ama Türk çocuklarını görüyorum, okumuyor. Çok zor. Çok pişman oldum. Şimdi gençler okumamış, gelmiş TikTok'a çık sihir gidiyor, ya geçi gidiyor. Ama okusan kafana bir şey olduğu zaman devlet seni boş bırakmaz.
Aynen öyle abi.
İlla kafada bir şey olması gerek. Seni kafana bir şey olduğu zaman seni devlet boş bırakmaz. Her şey diplomada değildir. Diplomam olması gerek ama kafada en önemli şey kafada olması gerek bir şey. Sen kendinden bir şey göstersen devlette, devlet senin kendini arar.
Bulur.
Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.